Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Bugün de arkadaşlar Anka Pros'a gidiyoruz. Öyle güzel indirimli ürünler var ki anlatamam size. Zaten videoyu izleyince göreceksiniz. Çok uygun geldi bana bu market. Tek tek sizler için çektik, fiyatları gösterdik. Çok güzeldi yani. Sonuna kadar lütfen videomuzu izlemeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Lütfen videomuza geçiyoruz. Dikkatlice dinleyin.
Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Keyifli seyirler. Bunlar değil de. Bunları da söyleyelim. iki yüz on dokuz lira Eyüp Sabri Tuncer'miş markası da.
Bak. Bu da doğal zeytinyağlı sıvı sabun. iki yüz on dokuz zaten söyledin. Şu, şuna bakalım bir de.
Şunu.
Pereja'nın sıvı sabunu bin beş yüz milim. Ay çok güzel, bunun rengine bayıldım.
Bu da yüz yirmi dokuz T L.
Ay çok tatlı ya. Şu yeşil şunlar var.
Bak asıl şunlar çok popüler.
Bak bunları gösterdim mi?
Portakal çiçeği, pudra, Yasemin.
Ha.
Bak şunlar şunlar. Bunlar çok kullanışlı oluyor.
Bak o ha, hobi sıvı sabun.
üç litre.
Ee, bu da seksen dokuz lira. üç litre değil mi bu?
Hı hı.
Bak onun şeyleri de var. Onları da gösterelim. Farklı böyle şeyleri. Mesela şu böğürtlen sıvı sabunmuş.
Hı hı.
Şu e, bu ne?
Greyfurt.
Greyfurt. Bak böyle.
Şu mandalina.
Hepsi böyle değişik e, kokularda. Acaba nasıl bunların kokuları? Bilmiyorum. Bunlara bak, bakıp almak lazım. Şu da çok güzel bence. Şey, ne bu? Doğal kaynaklı gliserin.
Nerede yazıyor onun şeyi ya? Galiba lavanta falan olacak da.
Bu lavanta. Ben ben en çok bu lavantaları seviyorum.
Gliserin kaynaklı diyor. Bilmiyorum.
Çok güzel arkadaşlar. Makarnaların başına geldik. Mesela bunlar tadımmış. Ne kadar?
on beş lira.
on beş lira.
Hı hı.
Ne kadar uygun fiyatlar.
Dur göstereceğim etiketi.
Bak otuz liradan aşağı makarna yok.
Şöyle.
Şöyle bakalım.
Bunların hepsi on beş.
Bunlar hepsi on beş mi? Şu da Arbella'ymış.
Evet. Şunlar da Arbellalar on yedi doksan beş.
on yedi doksan beş ha.
Evet evet.
O biraz daha bir tık daha fazla.
Ama yine iyi bence.
Gene iyi tabii.
Filizler yirmi dört doksan.
Evet bak filizler bence iyi.
Dur şöyle etiketi de göstereyim arada.
Çünkü başka marketlerde bunlar otuz lira otuz iki lira. Ben size söyleyeyim.
Evet evet doğru.
Çünkü biz sürekli market gezdiğimiz için fiyatları biliyoruz.
Şu an otuz bir buçuk otuz iki o civarlarda seyrediyor.
otuz iki falan aynen. Bak şöyle Ankara beş yüz gram burgullar.
Bak bunlar da iyi.
Bunlar da yirmi dört doksan beş. Bunlar da bayağı uygun arkadaşlar. Şöyle çeşitleri var. Gösterelim. Her çeşidi var. Bak.
Bak burada da var değişik değişik çeşitleri.
Oo, ne Ankara.
Şöyle.
Bak o da yirmi dört doksan beş.
Şöyle değişik.
Bu Ankara'da ma- iyi marka.
Hepsi aynen. Bu Ankara'nın hepsi yirmi dört doksan beş.
Hepsi. Evet çok iyi. Bunların fiyatları bence.
Bak şöyle pilavlık bulgurlar da Yayla markasına ait yetmiş dokuz doksan beşmiş.
iki kilo.
Reis'inkiler yüz otuz beş lira.
Tamam. Bu kaç kilo? iki buçuk kilo.
iki buçuk kilo.
Tamam.
Hünkar diye bir markanın bulguru var.
Bu da e, iki buçuk kilo. Bu da seksen beş lira.
Fiyatlar böyle. Şu var. Ee, bu ne kadar ki bu? Esmer bulgur.
Valla bu yüz elli altı lira beş kilo. Hı hı.
beş kilo e, yüz elli altı lira.
Bulgur pilavlık esmer iri yazıyor.
Şöyle esmer iri.
Şöyle bak pirinçlere bakalım. Duru'nun pirinçleri var. Osmancık pirinç yüz doksan dokuz.
yüz iki kilo mu?
iki kilo bunların hepsi. Şu baldolar iki buçuk kilo yüz, iki yüz kırk lira pardon.
Baldo'nunkiler. Aa, bunlar şu şu.
Evet. O değil, o değil. Dur şu. Bu galiba.
Bu bu baldo. Ay bu kıvam.
Ne o? Kıvam mı markası? Evet evet tamam doğru söylemişim. Etiketi iki yüz kırk lira bu.
Ay bu çok güzel. Baksana koca iri iri.
Değişik değişik markalar var ha. Öncü'nünkiler var. Bak Öncü iyidir.
Öncü iki yüz otuz dokuz.
Salçasından tanıyorum. <laughs> iki yüz kırk. Hı hı.
Ha, bunun salçası da var. Evet, bunlar iyidir, markalı.
Bunun böyle çeşitleri var. Osmancığı var, Baldosu var, Reis'in var. Reis de dört.
Bu iki yüz on iki lira şu.
Reis'inkini gördün mü? dört yüz yirmi lira Baldosu.
He, Reis tabii markalı baldo. Bu da biraz daha pahalı tabii ki.
Şöyle göstereyim etiketleri de.
Şu var iki buçuk kilo pirinç. Batı Ka- Karadeniz'de.
B Karadeniz yazıyor da bilmiyorum adı ne.
Artık de, ne demekse o batıdır belki.
Hı hı.
Bu da yüz yetmiş dokuz lira, iki buçuk kilo. Şöyle baldo pirinç var. Markası ne onun?
Bu.
He. Bu da iki yüz liraymış.
iki yüz lira. Tane tane galiba markası.
iki buçuk kilo. Ha.
Evet.
Tane taneymiş markası. Erişun yüz on dokuz liraymış bunlar.
E şunlar da şeker mi? Gel.
Bak şekerlere geldik.
Şöyle bir tanesini şöyle göstereyim.
beş kilo toz şeker yüz seksen dokuz liraymış bunlar da. Şöyle kristal şeker diye geçiyor bu.
Bak şu Sinangil'in unları da yüz kırk dokuz liraymış. beş kilogram.
Bunlar güzel ama marka olarak. Sinangil'in unları iyi oluyor.
Şöyle çok amaçlı buğday aynı burada var. Erişun şuradan görünüyor.
Ha, ne kadar? yüz elli, yüz elli dokuz lira.
Dur bakayım, o değil, yüz on dokuz.
Ha, yüz on dokuz lira pardon.
Şu yüz elli dokuz lira. Ova.
Ova da yüz elli dokuz lira. Bu bir buçuk kilo. Bak şöyle bir buçuk kilo billur tuz. Ben bunlardan kullanıyorum.
kırk üç lira.
kırk iki, kırk üç lira bak. Ne kadar uygun. Ben küçücük bir buçuk kilo.
O elindeki kaç kilo? üç kilo olmasın? üç kilo olan da var da.
Ha.
bir buçuk kilo olanlar şunlar bence. O elindeki üç kilo.
Ha.
üç kilo seksen beş, bir buçuk kilo olanlar kırk iki doksan beş.
Bu üç kilo. Ha, bu üç kilo mu?
Evet evet.
Oo, tamam. Ben onları markette küçücük şeyler otuz beş lira veriyorum.
Evet doğru.
Bunlar bayağı uygun. Şöyle Salina'nın e, sofra tuzu var. Bu da üç kilo.
üç kilo kırk beş lira.
Arkadaşlar çay bölümüne geldik. Bir de çayları gösterelim size. bir kilo filiz çay iki yüz yetmiş dokuz lira.
Şu ne kadarmış ya? Çay kuru rizesi iki yüz elli beş liraymış bu da.
Çaykur.
bir, bir kilo.
Bir şöyle Çaykur'un tiryaki çayı var. Bu da iki yüz elli liraymış.
Aa, bir sürü güzel şeyler var burada.
Ben şunlardan kullanıyorum. Bunlar güzel oluyor. Çaykur'un bir kilosu iki yüz otuz dokuz lira.
Lipton'unkiler iki yüz on dokuz lira bir kilo.
bir kilo mu bunlar da?
Hı hı.
Tamam. Şöyle Lipton'un dökme çayı varmış. Bu nasıl? Bunu hiç kullanmadım da. iki yüz yirmi dokuz lira. Bu nasıl acaba? Ekici'nin taze kaşarı var. altı yüz gram. yüz doksan dokuz liraymış bunlar da. altı yüz gram. Piri'nin bulaşık deterjanı var. dört litre elmaymış. Fiyatı yüz altmış sekiz lira.
Şöyle Tex diye bir marka var. üç nokta sekiz litre seksen dokuz lira. Bunun fiyatı bayağı diye bir bulaşık de sıvısı var. Bu da dört kilo seksen dokuz liraymış. Pink'in bulaşık deterjanı var, sıvı. dört kilo yüz liraymış. Güzel. Peros. Bunu kullanan vardır herhalde. dört kilo limon yüz otuz altı lira bu da. A B C'nin dört litre e, sıvı deterjanı var. yüz otuz iki lira.
Böyle Doğan'ın yüzey temizleyicileri gelmiş. Bunlar da altmış dört doksan beş, iki buçuk litre.
Hmm, bak bunlar ne kadar güzel. Şöyle yani yüzey temizleyicisiymiş bunlar.
Bunlar da bir F markasının.
Bunlar da altı, altı litre mi?
<clears throat> Yok, iki buçuk litre.
Ha, iki buçuk litre yüz on sekiz lira bunlar da. Şu Aspros'u söyleyelim. Bak bunlar da güzel oluyor. Ben bunlardan kullanıyorum. iki buçuk litre seksen dokuz lira. Bu daha uygun. Şöyle onların farklı renkleri de var. Fiyatlar aynı. Ee, yumuşatıcısı var arkadaşlar. üç nokta kırk beş litre. Bu da yüz kırk.
yüz kırk dokuz doksanmış bu.
Ha, evet, fiyatlarını da söyleyelim.
Dur bak şurada şeyler var. Pafilyalar falan var. Bunlar elli dokuz doksan beşmiş. Ama çok yüksekte olduğu için şöyle elime alıp göstereceğim.
Ha, şunlar. Yüzey temizleyicisi.
Evet, bunlar yüzey temizleyici yüzlü. Ee, böyle ıslak mendil gibi yüzey temizleyicileri.
Aynen.
Şunun şöyle şeyleri de var. Ay o kadar şey ki.
Ağır mı?
Ağır değil de yüksekte, yani boyum yetmiyor.
Ha, yüz adet var içinde. Bayağı bir yüksek şöyle.
Şöyle döndüreyim. Arap sabunları var. Ee, bunlar da Doğa markasına ait ama bunların fiyatı kırk dokuz doksan beş.
Bak. Heh, kırk dokuz doksan beş. Bu Arap sabununu kullanıyor musunuz? Memnun musunuz? Arap sabunu iyi oluyor mu temizlikte arkadaşlar? Size bir soralım.
Cif'in şeyleri var. Ee, amonyak krem şeyleri.
Bakalım.
E, bunun fiyatı nerede, yalnız sağda mı? Bakayım. Evet, yüz kırk altı lira doksan kuruşmuş.
Hı.
Ee, bunlar bir, bir buçuk litre.
Heh, onu soracaktım. Bir buçuk litre. Tamam. Bir tane Ampa'da fırsat ürünü var arkadaşlar. Bu şeymiş. Her türlü kir ve lekeyi heh, çıkartıyormuş.
Leke çıkarıcı sprey.
Fiyatı kırk dokuz doksan beşmiş. Bak şöyle bir ürün.
Vallahi şey bu acaba nasıl ya? Orbis'miş markası da.
Acaba işe yarıyor mu bu? Güzel mi? Kullanan var mı arkadaşlar?
Asperoslar var, gel. seksen dokuz doksanmış bir litresi şu.
Ha. Ha, şu mavilerden.
Mavi güçler. Sarı güçler de aynı fiyat. Onlar da doksan lira.
Bence iyi doksan lira fiyatı olarak.
Bak. Ee, bir litre.
Evet, çünkü ben bunu dün başka yerde gördüm. yüz yirmi liraydı bu.
Evet. Ve ikilisi de yüz yetmiş beş liraymış.
Bundan alalım.
Bak şuna. Gel.
İki Renax'lar var. Bulaşık makinesi kapsülleri.
Onlar otuz üçlü yüz yirmi dokuz T L'ymiş.
Ha, ne güzelmiş bunlar.
Bir de altmışlı olanları var.
Yeni zaten.
Şunlar büyük görüyorsunuz zaten.
Bunlar ne kadar?
iki yüz yirmi dokuz T L bunlarla.
Ha, iki yüz yirmi dokuz. Bence iyi fiyatlar. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Şöyle
Gold olan var. Bu Gold'un farkı ne bilmiyorum. Belki daha etkilidir. elli kapsül.
bu da elli kapsül iki yüz yirmi dokuz liraymış bu da. Şöyle size fiyatları söylüyoruz güncel olarak.
Sparks'lar var. Aspero Sparks'lar, Sparks'lar. iki yüz elli lira altmış tablet.
Hmm.
Sirkeli mükemmel parlaklık diyor.
Bak şöyle değişik değişik markalar.
Şu ne?
Hmm.
Aqua Bor.
Ha.
Bor e, kapsül otuzlu yüz otuz dokuz lira bunlarla.
Hmm. Bebek bisküvitleri var arkadaşlar. sekiz yüz grammış. Bunlar da yetmiş dokuz lira Ülker'in. Şöyle silipiler var. Havlu yüzey. Yüzey temizleyici yüzlü. Bunlar da yetmiş beş, yetmiş beş liraymış.
Bir sürü de çeşidi var. Şöyle göstereyim.
Çok çeşitleri var. Bak. Şöyle yeşil var, kırmızı var. Bir de şöyle sarı gibi şeyleri.
Bunlar Arap sabunu katkılıymış. Şöyle yazıyor şu sarı gibi olan da.
Hı hı, değişik yani kokuları bak bir sürü.
Ha bak Baby Turko'lar var.
Bunlar ne kadar?
Baby Turko değil ya. Turko direkt markası pardon.
Bak bu daha uygun, kırk beş lira.
Baby Turko'ymuş ya doğru. kırk beş lira.
Hmm, bunlar kırk beş lira. Daha uygunları da var işte böyle. Şunlar daha uygun. Şunları söyleyelim.
Bunun adı değişik. Şöyle okuy okuyamadım.
otuz dokuz buçuk lira bunlar da.
Concord. Havlu yüzey temizleyici yüzlü.
En uygunu da bu.
Beyaz sabun ve çam çamaşır sulu olanlar otuz dokuz buçuk lira.
Aa, beyaz sirke, karbonat, beyaz sabun kokuluymuş.
Bak şu kağıt havlular otuz ikili iki yüz elli dokuz T L'ymiş Sofya'nınki.
Oo, güzel marka. Bence iyi.
Şu solununkiler iki yüz elli yedi lira kırklı.
Kırklı.
Dur şöyle uzaktan da göstereyim.
Tamam.
Bir de şurada sağda papyalar var.
Tamam, onların fiyatlarını da söyleyelim.
Onlara da bakalım mı? Yavaş yavaş geçelim. iki yüz seksen dokuz T L otuz ikili.
Hı hı, otuz ikili. Tamam. Selpak'ın duvar ka- ay tuvalet kağıdı da var otuz ikili. Bu da iki yüz altmış dört lira. Şöyle bütün markaları söyledik size burada olanları sırayla.
Sırayla.
Şöyle Peros'un e, dört kilo çamaşır suyu var. Bunlar da yüz on dokuz liraymış. Şöyle.
Bak şu Doğan'ın çamaşır suları var. Doğa markasının.
Bunlar da üç buçuk kilo doksan lira.
doksan lira. Ay çok iyi.
Evet.
üç buçuk kilo doksan lira. Bence çok iyi. Acaba bu nasıl bir şey? Kullanan var mı bunlardan?
Güzel mi? Yani ben kullanmıyorum ama eğer güzelse ben de alırım bunlardan.
Bak şöyle İpek'in şampuanları da gelmiş. dört yüz seksen mililitre. Bunlar da kırk dokuz doksan beşmiş.
İpeğin. Ha, çok güzel bunlar.
Evet.
Fiyatları da iyi.
Pantenler var. Pantenler de altmış iki buçuk. Hayır pardon dur. yüz elli dokuz lira.
yüz elli dokuz lira.
Hah yanlış şeye bak.
Garnitürler var. beş yüz elli gram. kırk dokuz doksan beş bunlar da.
Tukaş'ınkiler var. Bunlar da kırk iki buçuk.
Bunlar da beş yüz altmış grammış.
Dur.
Salçaları var. Karışık salçalar. Aslında bu nasıl? Bundan alabiliriz ha. Dönüşte uğrayalım buraya. yüz kırk dokuz lira.
dokuz yüz gram.
Ha, yüz kırk dört lira pardon.
Şu tadın közlenir, bir, közlenmiş biberi var. Bu da seksen beş liraymış. Bak şöyle değişik bir markanın domates salçası da var.
Hmm.
Bu da yüz, ay bin altı yüz elli gram. Bayağı da büyük.
yüz otuz dokuz lira bu da.
Evet.
Bayağı büyük bu. Şunu söyleyelim.
Şu Yonca markasının rendelenmiş domatesi.
yedi yüz gram bu da. otuz dört doksan beş bunun da fiyatı. Rendelenmiş domates. Şöyle Tamek, dom-, Tamex, Tamek domates salçası var.
Bak gel.
Bunun fiyatı neydi?
elli dokuz.
elli dokuz lira. Bu kaç gram?
Dur bakayım. Bir sekiz yüz otuz.
sekiz yüz otuz.
Bine yakın.
Tamam. Şöyle kadın, e, domates salçası da var. sekiz yüz otuz gram bu da. İlk önce gramını söyleyeyim de. elli dokuz doksan beş.
Böyle bak bir sürü değişik marka var. İpek, İpek var, Sultan var. Bu elli üç, bu da elli dört liraymış. Onu da söyleyelim.
Tamam.
Gramajları aynı zaten. sekiz yüz, sekiz yüz otuz.
Gramajlar aynı.
Öncünün domates salçası var. Bu da evet sekiz yüz otuz gram yine altmış üç lira.
Bu daha uygun. Hmm, bak markalar çok büyük markalar, değişik markalar var. Hangisini tercih ederseniz.
Burcu var elli iki doksan beş bu da.
Orkide'nin beş kiloluk e, ayçiçek yağı var arkadaşlar. Bu da ne kadar?
üç yüz doksan.
üç yüz doksan T L. Tamam, bir de şu markaya bakalım.
Olin diye bir yağ var.
Oli'nin.
Bu da üç yüz doksan.
Bu da beş kiloluk. Bu da üç yüz doksan. Hangisini tercih ederseniz. Böyle yudum yağı da var arkadaşlar. Ben bunu kullandım. Bunu biliyorum, güzel. Bu da beş litresi dört yüz yirmi dokuz lira. Siz nasıl, memnun musunuz bu yağdan?
Tamam, bunu gösterdik. Bir de Yudum'un şöyle e, şeyi var.
Tene, tenekede olan var.
Tenekede olan beş litresi.
Bu ne kadar? Bakalım.
dört yüz kırk dokuz.
Bu da dört yüz kırk dokuz T L. Bir de o, onun tenekesi var beş kiloluk bir yağ.
Bir yağ var o. Ha, o değil mi?
Fındık yağı da var arkadaşlar. beş litre. sekiz yüz seksen dokuz lira bunun fiyatı, beş litre. Bir de şu var. Ee, buna bakalım, yudumun.
bin dört yüz yetmiş dokuz beş litre. Çok arkada fiyatlar.
Bu da e, sızmaymış arkadaşlar.
O yüzden böyle okuyorum.
O yüzden pahalı. Sızma zeytinyağı. Gerçek yani.
Bir de şu sağdakine bakalım. Tariş yazıyor.
Bir de ona bakalım.
Riviera bin dört yüz mü?
bin dört yüz lira bu da tas, tas için. Ay yok, tar için.
Tariş.
Avantajlı paket var arkadaşlar. bir buçuk litre ve beş yüz milim. Bu da yüz doksan dokuz lira. Bunlar sıvı el sabunu.
Evet, Duru'nun.
Duru'nun.
Bak şunlar da yüz elli liraymış. bir buçuk litre organik zeytinyağlı sıvı sabunlar.
Bunlar çok güzel oluyor. Bunlardan ben kullandım. Sizler de kullanıyor musunuz arkadaşlar? Nasıl?